Geri sayım için bu noktada hazırlıklar başlandı.
iki, bir. Türkiye iki bin yirmi iki yılına an itibarıyla merhaba demiş oldu.
iki bin yirmi iki oryantalsız olmaz.
Her taraf ışıl ışıl, havai fişekler atılıyor.
Maalesef artık Türkiye'de yeni yıl deyince zam aklımıza geliyor.
Emeklimiz iki bin beş yüz liranın altında maaş almayacak.
Gelen zamlar Cumhuriyet tarihinde görülmemiş oranda.
Tam o arada elektriğe yüzde elli, doğalgaza yüzde yirmi beş zam hiç olmadı.
Ben yaşamaya hevesimle seni kaybettim.
Gençler sizden nefret ediyor. Gençler sizden nefret ediyor.
Selam söylüyor cahil Havva ile aleme.
O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak da bizim görevimizdir.
Benim oradaki hitabımın muhatabı Sezen Aksu değil.
Hemen mikrofonu verin.
Çatı çöktü İstanbul Havalimanı'nda.
Ama siz o liyakatli kadroları dağıtırıp liyakatsiz kadroları getirirseniz e böyle bocalarsınız.
Sanayiciye doğalgaz şokundan sonra gelen elektrik şoku.
Elektrik faturamı ödemeyeceğim.
E Haluk Falyalı'yı niye almıyor? Bak orada kasetleri var. Herkesi çekmiş orada.
Falyalı da yaşamını yitirdi.
Baraj puan uygulaması kaldırıldı.
Boş baklava. Bu boş baklava ne oluyor?
Bir de bardak salça bakıyorum.
Güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş için çalışma yürüten Altı Muhalefet Partisi'nin genel başkanları Ankara'daki akşam yemeğinde bir araya geldi.
O masadan bir şey çıkmaz.
Açık havada maske takmak zorunlu değil.
Sansür yasası görüşmeleri sürüyor.
Sezonun şampiyonu Trabzon.
Anadolu Efes finalde şampiyon.
Vakıfbank Kadın Voleybol Takımı Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu.
Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Muğla'nın Marmaris ilçesinde ormanlık alanda yangın çıktı demiştik. Ekiplerin müdahalesi sürüyor.
Helikopter Denizli'de düştü.
Epistemolojik bir
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni asgari ücret net beş bin beş yüz lira.
Siz para kazanacaksınız diye beni yapıyorsunuz ya. Lanet olsun size de kazandığınız paraya da.
Ekrem Karakaya görev yaptığı şehir hastanesinde hayatını kaybetti.
İptal edildi.
İptal edildi.
Tutuklanarak cezaevine gönderildi.
kırk bir maden işçisi bugün şehit oldu.
Nasıl hasret gideriyorlar? Bunlar her zaman olacaktır. Bunu da bilmemiz lazım.
Hayat Türkiye'de bu kadar ucuz mu arkadaşlar?
Milletimiz için hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi.
Da kapının önüne gel.
Erdoğan, seninle konuşmak istiyorum.
Dakikalar, şu saniyeler içinde bir deprem gerçekleşiyor.
altı yaşındaki kız çocuklarına gelinlik,
cinsel istismar.
Geç. Geç.
Siyasi yasak kararı verdi mahkeme.
Bıktık.